Hoca normalde vaka kabul etmez ama bu vakayı kendi isteğiyle kabul etti. İlginç. Yani bence bir iş var bu işin içinde. Var mısın dedektiflik yapmaya?
Varım. İlk defa duygusal davranıyor sanki. Bir de biraz fazla sinirli. Yani çocukla da konuşmuş, normalde hastalarla görüşmez.
Tahtanın önünde de başladığım yerdeyim diye mırıldanıyordu. Sen onu duydun mu?
Çay da içmedi. Diz saatini de kaçırdı. Hatta pokeri bile yarım bıraktı.
Acaba bu yetmiş yaşındaki vaka tanıdığı biri falan mı? Yani şimdi bu çocuğu tedavi ederek onu...
Arkadaşlar bu kadar didiklemesek de işimizi yapsak olmaz mı?
Ha, doğru. Aramızda partiye dönüp tebrikleri kabul etmek isteyen ünlü bir doktor var nasıl olsa. Hadi koş git. Kimse hırsız olduğunu bilmiyor nasıl olsa.
Hırsız. Ee, Zeynep, birden fazla kişi aynı vaka hakkında makale yazabilir. Bunu kafana sok istersen.
Haksız olduğunu biliyorsun.
Sence var mı bir şey?
Olmasını beklemiyorduk zaten.
Ateş Hoca çok abarttı. Ölüm ölüm.
Şu kabarıklıklar mor popüllere benziyor. Hoca haklı mı çıkacak yoksa yine?
Yalnız rengi mor değil, kırmızı. Yani büyük ihtimalle sadece kan oturması.
Biyopsi yapıyorum. Bu arada benim yaptığım asla hırsızlık falan değildi. İkimiz de aynı vakayı izledik.
Evet. Ama...
Ama Zeynep'e söylemem gerekirdi. Çok mu ayıp ettim?
Yani hocaya hızlıca imzalatmasaydın okuması için altı yıl falan beklemek zorunda kalırdın. İkinci ama...
Söyle.
Zeynep'in de adını yazabilirdin. Zor yani onun için.
Bakar mısınız?
Hocam?
Ya kilitli kaldım da bir kapıyı açabilir miyiz?
Hocam anahtar yok.
Yedek anahtar falan yok mu? Bir bakar.
Paspasa devam Seyfullah.
Hocam.
Paspasa devam. Seyfullah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.